Boş olan yerlere isim verirsek buradaki ifadede dört çarpı x'in otuz altı, buradaki ifadede iki çarpı y'nin on altı olduğunu, x'in dokuz, y'nin sekiz olduğunu görüyoruz. Toplamı on yedi yapacaktır. Başlangıç noktasına uzaklık mutlak değer x eksi sıfırın yedi katı diyor. Artı başlangıç noktasına uzaklık beş katı diyor. O zaman mutlak y eksi sıfır eşittir altmış olduğu söyleniyor. Buradan yedi tane mutlak değer x artı beş tane mutlak değer y eşittir altmış. Burada değer vereceğim. otuz beş yirmi beş. beş beş veriyorum. Toplamı altmış yapsın. Ee, eksi olması gerekiyor bir tanesi. Sonuç eksi yirmi beş olacak. üç ile beşin ekoku aralarında asal olduğu için çarpımları olacaktır. Yani on sekiz ile on beşin ekokunu soruyor. on sekiz sayısını iki çarpı üçün karesi şeklinde, on beş sayısını ise üç çarpı beş şeklinde yazarsak burada ekoku hesaplarken iki çarpı üçün karesi çarpı beş yani dokuz kırk beşin doksan yapacaktır. A yedi kümesi yedi, sekiz, dokuz, on, on bir olacaktır elemanları. İki tane asal sayıya sahiptir diyor. yedi ve on bir doğru. A üç kümesi A üç kümesi üç ile başlayacak. üç, dört, beş, altı, yediye kadar gidecektir. beş elemanlı çünkü elemanlar toplamı yirmi beştir diyor. dokuz, on beş, yirmi beş doğru. A beş ve A yediyi yazalım kesişimini bulabilmek için. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzdan oluşacak. A yedi ise üç, dört, beş, özür dilerim A yedi kafada gitti. yedi ile başlar. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir olacaktır. Kesişimlerini hepimiz görebiliyoruz. yedi, sekiz, dokuz olacaktır. Doğru. F iki demek G'nin içinde f ikiyi bulmamız isteniyor. Fx fonksiyonu ise h birin x ekseni ile arasında kalan alan, yani x yerine iki koyduğumuzda aslında bize şuradaki bölgenin alanını soruyor. Burası kare bir birim, bir birim. Şurada da yüksekliği iki, tabanı bir olan, yani alanı bir olan bir üçgen var. O zaman f ikiyi üç bulmuş oluyoruz. G üçü soruyor bize. G üç ise arkadaşlar H iki ile üçe kadar olan, yani şuradaki alanı soruyor. Bu da yamuğun alanıdır. Üst taban iki, alt taban üç çarpı yükseklik bölü ikiden beş çıkacaktır.
Ekok sorusu olduğu aşikar. Yirmi dört sayısını ikinin küpü çarpı üç şeklinde, otuz sayısını ise iki çarpı üç çarpı beş şeklinde yazıyorum ve ekokunu hesaplıyorum. Ekok ikinin küpü üç, beş, on beş çarpı sekizden yüz yirmi dakika yapacaktır. O zaman ayrı ayrı hesaplarsak yüz yirmi bölü yirmi dört ve yüz yirmi bölü otuzun kaçar nöbet olduğunu yüz yirmiyi yirmi dörde böldüğümüz zaman beş, e, diğerini yüz yirmiyi otuza böldüğümüzde dört. Bu beş çarpı beşten yirmi beş tane, bu yedi çarpı dörtten yirmi sekiz tane, toplam elli üç tane olacak şekilde kan örneği almış olurlar. dört K, dört K ve yedi K olacak şekilde yerleştiriyorum. En büyük olabilmesi için dört K'nın yirmi sekiz olması lazım. K'nın buradan yedi, buradan yirmi sekiz, yirmi sekiz ve kırk dokuz olacak şekilde bunların toplamı ise yüz beş yapacaktır. A, B, C bölümleri. Buna X miktar girdiği zaman yirmi kilogram madde girdikten sonra yirmi kilogram çıkıyor. B'ye ise on altı girdiği zaman on kilogram çıkıyor. Şurada bir dörtlük fark var. O zaman şöyle bir yorum yapmak istiyorum. B'ye dört girdiğinde ya da şöyle söyleyeyim. B'ye on altı girdiğinde on çıkıyorsa B'ye dört girdiğinde ne kadar çıkar? dörtte biri kadar çıkacak. iki buçuk çıkacaktır. O zaman C'den toplamda on iki buçuk çıkacaktır. Burada yüzde elli azalma olduğu için dediği için X yirmi beş olacaktır. beş kitap için bir hediye, beş kitap için bir hediye, beş kitap için bir hediye, beş kitap için bir hediye. Toplam yirmi kitapta da iki tane de ekstra almıştı. Yani yirmi kitapta altı hediye. O zaman üç ile çarparsak altmış, üç ile çarparsak on sekiz, toplam yetmiş sekiz yapacaktır. Buradan da on sekiz tane ödemeden kitap almıştır. sekiz yüz elli altı öğretmen ve öğrenci varsa sekiz yüz tane öğrenci vardır. kırk fizik öğretmenine düşüyorsa yirmi, yüz düşüyorsa sekiz, arasındaki fark ise on ikidir.